Merhaba dostlar. Tabii ki biz kebap restorantıyız. Kebapçılıktan gelmeyiz. Bunun yanında restorantımızda mezelerimiz, balık çeşitlerimiz, tavalarımız, ileriki videolarımızı onlarda yayınlayacağız. Biz gerçek Adana kebabını, kıyma dediğimiz kebabımızı erkek kuzu etinden özel kasaplarımızdan alarak, işleyerek, kaburgasıyla, kuyruk yağıyla, zırh kıymasıyla yaparak müşterimize sevgimizi, aşkımızı katarak sunuyoruz. Şimdi bahsettiğim gibi biz etimize önem verdiğimiz kadar ben sabah erkenden uyanırım. Biz eski nesiliz. Giderim domatesimi, yeşilliğimi seçiciyimdir. Halden gidip kendim alırım, kendim bakarım ve işlerim. Ve şimdi en sevdiğim bölüm kebap. Kebap denince benim yüzüm güler. Benim ufkum açılır. Tatil de yapsam, restoranta gelmesem de ben bu kebabımı arabanın arkasından mangalımı çıkartırım. Mutlaka yerim. Çünkü bu kebabı ben zevkle, aşkla yapan bir adamım. Seviyorum da kebap yemeyi seviyorum. Kebap ya, kebap bu. Kebabı böyle yemek lazım. Şimdi arkadaşlar dedik ya, bu kebaba sevgini koyun, aşkını koyun. Gelmişim bir arkadaşınla şu masada oturmuşsun. Eğer o arkadaşın seni yadırgamayacaksa, ki ben yadırgayacağını da zannetmem, bu kebabı salatayı da elimle koyarım. Çünkü bu kebap böyle yenir. Bu kebap eldeki lezzetle yenir. Bir gün tabii sizleri de bekleriz ve bir dahaki videoda size balık ve mezelerimi tanıtacağım.